Güzel, yetenekli ve başarılı. Her projesiyle biraz daha yükseliyor. Yaşadığı tüm zorlukların üstesinden gelmeyi ve içten bir şekilde gülmeyi başarıyor. İlayda Alişan 26 Şubat 1996'da İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafından Erzincanlı, baba tarafından Trabzonlu. Yarım ama mutlu bir çocukluk geçirdi. Neden yarım olduğunu Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şu sözlerle anlatmıştı. Mutlu bir çocuktum, yarım ama mutlu bir ailede büyüdük. Annemi ben 9 yaşındayken kanserden kaybettik. Ablacığım var, bana gözü gibi bakan, annelik eden. Babam gazeteciydi. Yıllarca Hürriyet'te çalıştı. Şefkatiyle bizi sarıp sarmaladı, sevgiyle eğitti. Sıcacık bir yuvamız vardı. Hala da öyle. Oyunculukla küçük yaşta tanıştı. Hayatının dönüm noktası babasının arkadaşının habersiz bir şekilde kendisini ajansına kaydetmesiyle yaşandı. Bu hikayeyi Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği aynı röportajda şu sözlerle anlatmıştı. Babamın arkadaşının ajansı vardı. Orada benim fotoğraflarımı çekiyorlar. Ama yıllarca herhangi bir işin içinde bulunmuyorum. Yıllar sonra ben lisedeyken bir dizi teklifi geldi. Görüşmeye gittim, deneme çekimine girdim ve işe seçildim. Oyunculuk serüvenim de işte böyle başladı. Çocukluğumda oyunculukla ilgili hayallerim yoktu. Lise çağlarındaysa sanatla ilgilenir oldum. Okuldan kaçar tiyatroya, sinemaya giderdim. İlk dizimi çekmeye başladığımda içimde bana kendimi buraya ait olduğumu hissettiren bir ateş vardı. Hala var. Hep de olsun. Söylediği gibi oyunculuk hayali değildi. Hatta psikolog olmak istiyordu. Küçüklüğüyle ilgili Fox'a verdiği röportajda şöyle demişti. Küçükken aslında böyle bir arzum yoktu. Ben her şeye olmak isterdim. Hayalperest bir çocuktum. Sanırım oyunculukta kendimi buldum. Çünkü şimdi her şeye olabildiğim bir mesleğim var. Çok mutluyum. Bu his tarifsiz. Olmak istediğim yerde yapmak istediğim şeyi yapıyorum. İnsanları dinlemeyi, anlamayı çok seviyorum. Hisli bir insanım ve güvenirim hislerime. İnsanı bilmek önemli. Gözlem yapmak, izlemek. Psikolog olma hayalim tabii ki çocuklukta kaldı. Ama oyunculukta psikoloji bilmek, hiç değilse empat bir birey olabilmek için çok önemli. Sanırım hayalimden bana geride kalan bu bilginin kıymeti. İlk ciddi oyunculuk tecrübesini 2011 senesinde başrollerinde Çetin Tekindor ve Bülent İnal gibi isimlerin olduğu Bir Çocuk Sevdim dizisinde yaşadı. Bu dizide Merve karakterine hayat verdi. Sonrasında TRT'de yayınlanan Gönül Hırsızı'nda oynadı. Hız kesmeden devam ediyordu. Ayça Bingöl, Evrim Alasya ve Ekin Koç'la birlikte Benim Adım Gültepe adlı dizide çalıştı. Bu dizide Nurten karakteriyle büyük beğeni topladı. Tanınırlığı iyice artmıştı. 2015 senesinde Serçe Sarayı dizisinde Sinem karakteriyle karşımıza çıktı.
Behçet Kemal Çağlar Lisesi'nden mezun oldu. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde moda tasarımı bölümüne kaydoldu. Çocukluğundan beri kıyafetlere ayrı bir ilgisi vardı ama bu bölümü seçmesinin asıl sebebi ailesiydi. Oyunculuğun yanı sıra ileride de moda ile ilgili şeyler yapmayı düşünüyordu. Bu konuyu Hakan Gence'ye şöyle anlatmıştı. Orası biraz karışık. Ailem bir altın bileziğim olsun istedi. Ben de o zamanlar şimdiki kadar gözü kara değildim. Güvenli alan insanıydım. Modaya da çocukluğumdan bu yana hep ilgim olmuştur. Bir şeyler tasarlamayı, üretmeyi, kendimi bir şeyler üreterek ifade etmeyi sevdim. Bu anlamda kendime en yakın hissettiğim şey oyunculuk dışında modaydı diyebilirim. Başka bir bölümde okusa da oyunculuktan kopmadı. Zaten bir süre sonra üniversite eğitimini dondurmak zorunda kaldı. Bana Sevmeyi Anlat, Rüya gibi yapımlarla ekrana geldi. Ama asıl büyük çıkışını Aras Bulut İynemli, Rıza Kocaoğlu, Perihan Savaş, Ercan Kesal gibi önemli isimlerin yer aldığı Çukur dizisiyle yaşadı. Dizinin ikinci sezonunda büyük beğeni topladı. Bu dizi onun için bir okul gibiydi ve büyük bir gelişme yaşadı. Dijitale de el attı. Netflix'in Hakan Muhafız dizisinde Aylin karakteriyle karşımızdaydı. Bu dizi sayesinde şöhreti ülke sınırlarını aştı. 2019 yılında Şampiyon, 2021'de Terapist adlı yapımlarda oynadı. Aynı yıl Fox TV'de yayınlanan Masumiyet dizisiyle kariyerinin zirvesine çıktı. Güzelliği ve yeteneğiyle göz dolduran Alişan, Kırmızı Oda dizisiyle de karşımıza çıktı. ATV'de yayınlanan Ateş Kuşları dizisiyle de büyük beğeni topladı. Mac dergiye röportaj veren Güzel Yıldız kendisinden şöyle bahsetmişti. Oyunculuk çocuk yaşta başladı diyebilirim. İlk dizimi 15 yaşında çektim. Hayatımda ilk defa bir dizi görüşmesine gittim. Deneme çektiler, sonra oldu diye haber geldi. Böyle başladı serüvenim. Sonra da devamı geldi. Kendisinin en iyisi olmaya çalışan ufak tefek bir kızım. Hayatı ve insanı sevmeyi çok severim. Sohbet etmeyi, müzik dinlemeyi, insanı anlamayı, iletişim benim için çok önemlidir. Benimle anlaşmak hiç zor değildir. Sevdiklerimle upuzun masalarda buluşup bir şeyler içmek, yemek en keyif aldığım şeydir. Bir de geleceğimi düşünmek beni çok heyecanlandırır. Proje seçimlerinde hikayenin bütününe dikkat ediyorum. Hep hassas davranıp ince eleyip seçimlerimde hikayenin bütününe dikkat ediyorum. Kendimi hikayenin içinde hayal edemiyorsam o hikayeyi seçmiyorum. Okuduğum anda etkilenmiyorsam, tüylerimi diken diken etmiyorsa değerlendirmiyorum. Retouch Mac'e konuşan Alişan hakkında bilinmeyenleri anlatmıştı. Sevmenin baş faktörleri nelerdir? Nasıl seversin sevdiğini sorusunu şöyle cevaplamıştı.
Karşılıksız ve saf severim. Sanırım sevginin masum halini seviyorum. Kirletilmemiş, kirlenmemiş olanını sevmek güzel şey. Güzel sevmeyi bilmekse aslında çok kolay fakat zor bulunan bir şey. Güzel oyuncu yaşı ilerledikçe aşktan çok sevgi aradığını da dile getiriyor. Kendisinde beğenmediği özellikleri de sıralayan Alişan, şu an sabırsızlık, bazen ufacık şeyleri kafaya takmak, bazen de en büyük şeyleri umursamamak çelişkisi demişti. En önemli kişilik özelliklerinden bahseden oyuncu, en önemli kişilik özelliğin sana göre nedir? Mücadele etmeyi sever misin? Yoksa durur bekler misin sorusunu, durup bir şeylerin ayağıma gelmesini beklemedim hiç. Hayatım ve sevdiklerim için çabaladım. Küçüklüğümden beri en önemli kişilik özelliğim bana kalırsa nezaketli, adaletli ve saygılı olmaktır yanıtını verdi. Sokak hayvanları konusunda da oldukça hassas. Bir sürü kedisi olduğunu söylüyordu Alişan. Sabahları uyandığında ilk işi onlara mama vermekti. Oldukça mütevazı olan Alişan, gelecek planları ve çalışmak istediği oyuncu yönetmen sorulduğunda Woman Shine Mac'e verdiği röportajda şöyle demişti. Ben hayatı gelişi güzel, aktığı gibi spontane yaşamayı sevenlerdenim. İleriye dönük planlarım elbette var ama bunlar için öğrenecek çok şey, daha gidecek çok yolum var. Ben işleyişi zamana yaymayı seviyorum. Yavaş ama temkinli ilerlemeyi, basamakları ağır ağır tırmanmayı ve böylelikle acelesiz, telaşsız, gerçekten öğrenmeyi bildiğimin üzerine böyle katabilmeyi istiyorum. Nuri Bilge Ceylan filminde oynamak, Haluk Bilginer'le aynı sette çalışmak çok isterdim. Ünlü oyuncu İlayda Alişan, Kanal D'nin iddialı yeni dizisi Piyasa'da canlandırdığı Münevver karakteriyle sosyal medyada gündem oldu. İzleyiciyle buluşan Piyasa dizisi konusu ve oyuncularıyla büyük beğeni topladı. Alp Navruz'la birlikte başrolü paylaşan Alişan, dizideki rol için tesettüre girdi. Yeni görüntüsüyle çok iyi yorumlar aldığını söyleyen Alişan, Münevver karakteriyle ilgili "Münevver benim için çok farklı ve heyecan verici bir deneyim oluyor. Onun dünyasına girmek, duygularını ve yaşadığı çatışmaları anlamaya çalışmak benim için gerçekten özel. Teaser sonrası karakterim ve görünüşümle ilgili çok yorum geldi. Bu da izleyicinin şimdiden merak ettiğini gösteriyor. Dizimiz başladığında Münevver'i daha yakından tanıyacaklar. Umarım herkes sever" diye konuştu. Biz de güzel oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.